Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Free Fire oynayacağız. Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Bir yalnız kurt değil atacağız. Oyuna geçince başlatalım. Hemen başlattık arkadaşlar. İnşallah yeneceğiz bunun maçı. Nasıl arkadaşlar, siz nasılsınız? İyi misiniz? Benim yeni videom, yeni ilk kanalım, yeni videom arkadaşlar. İnşallah güzel bir kitle yapabileceğiz. Hemen desenlerimizi alalım. Karşımızdaki de bayağı iyiymiş ya. Şimdi buna bir pusu kuralım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yere gidip geldim. Kardeşim oynamış. Arkadaşlar inşallah maç yeneceğiz. Karşı takımda galiba bot. Bunlar kim kardeşim ya? Krallarını çağırın. Nerede şimdi o adam? Neredesin lan? Kendini göstersene lan. Arkadaş işte böyle botları veriyor. Garena veriyor, veriyor. O Garena. Garena, Garena. Arkadaşlar oruç tutacağım. Akşamın üçe yedisi. Dedim, düşündüm. Yeni bir klan şey kurayım. Her şeyi falan yaptım. İnşallah büyürüz. Sizi çok seviyorum. Yeni ilk videom bu benim. İlk. İnşallah kitlemiz büyür. Büyür ve daha da çok izleniriz. Size rica etsem bu videoyu görüyorsanız bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Daha da güzel videolar gelecek. Bir de size bir soru soracağım. P U B G mi Free Fire mı sizce? P U B G mi Free Fire mı arkadaşlar?
İnşallah ne de ben de gideceğim. Oruç tutacağım arkadaşlar. Orucumu tutacağım. Yarın da cuma. Cuma'ya gideceğim. Yeni klan falan kurdum. Yavaş yavaş büyümeye çalışıyorum. İnşallah bu videoma destek olursunuz. İşte karnede böyle botlar veriyor, oynayamıyoruz maçı ya. Arkadaşlar pusu kuracaktık, pusumuzu da kuramadık. Ben size direkt profilimi göstereyim. Arkadaşlar bu benim profilim. I D'm de burada. Her şeyim burada. Buradan bakıp bana falan yapabilirsiniz. Klanımı da göstereyim size. Klanımı da böyle daha yeni kurduk arkadaşlar bir iki gün önce. Bu kadar, bir de küçük bir aileyiz arkadaşlar. Siz de gelseniz ne güzel olur arkadaşlar.
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
Sizi seviyorum. Bu videoyu like atıp abone olursanız çok sevinirim. İnşallah büyüme dileğiyle.